Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde koç binicisiyle cap canlı saldırılar yapacağız. Bir adet like bırakmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Efsane Ligi'ndeyiz. B G sıfır altı hesabındayız. Kombinasyonumuz bu şekilde. Önden bir Zeppelin süper büyücüyle temizlik yapıp daha sonrasında kahramanlarımızı gönderip sonra da koç binicisi, koruyucu ve kraliyetle ilerlemeyi planlamış olduğumuz biniciye benzer bir taktik sunacağım sizlere. Evet, bugünümüz başlangıç aşamasında güzel başladı. Savaş günlüğünde yüzde yüzümüz var ama yani bu kombinasyon değildi arkadaşlar. Pekka Titan kombinasyonuyla üç almıştım. Koç binicisiyle birazcık kupa düşebiliriz, bilmiyorum. Ee, çok fazla deneme yapmadım çünkü. Saldırıya geçiyorum. Eşleşme bul dedim. Hayvanlarımız da gördüğünüz üzere saldırı dedim. Şimdi inşallah Zeppelin'in ulaşabileceği noktalar gelir. Koruyucu özelliğini çok fazla kullanmak istemiyorum. Evet, fena değil. Baktığımızda kartal topunun orada güzel koruyucu özelliğiyle indirme yapabilirim ama belediye almazsam zehirle birlikte mahvoluruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hamlem olacak. Belediye binasını bir çıkartalım aradan. Kafamız rahat olsun değil mi? Arkada kaya saçarlar var ama ya. Neyse, oraya da kahramanları süreriz. Şimdi püskürtücüler birazcık sıkıntı. Şuradan bir tane püskürtücüyü kendimize çekelim. Şöyle balon attım, şöyle de gönderdim. Şurada patlattık abi. Hemen bir görünmezlik attım. Öfkemi yolladım. Ee, bir adet daha görünmezlik atıyorum. Oradan rakip kraliyeti de alırsak memnun olurum. Süper büyücüler. Bir görünmezlik daha attım. Bir de çoklu cehennem hayalim var orada. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Çokluyu aldık ama kraliyeti alamadık. Yapacak bir şey yok. Tamam, burayı temizledik abi. Şimdi kahramanları çoklu cehenneme doğru yollamayacağım. Şu taraftan giriş sağlayacağım. Hatta okçuyla şu bölüme bir çekelim. Titan'la orada klan kalesini temizleyelim abi. Titan'ı da attım. Evet, Titan'ımız orada minyonları eritirken kraliçe desteğimizi verelim. Şuradan bir sinsi hamlemiz olsun. Bir süper duvar kırıcı atalım. Kraliçe orada temizlik yaparken minyonları Barbar Kral'ı da birazdan atacağım arkadaşlar. Şöyle bir Barbar Kral hamlemiz var. Bir bebek ejderimi şuradan attım. Koruyucuyu karaya çekiyorum. Bir süper duvar kırıcı daha attım ve şu bölümden saldırımı başlatıyorum. Koç binicilerini yolladım. Koruyucu ve kraliyet desteğim de geldi. Şu bölümde bir şifa büyüsü kullanalım. Kahramanlarımız için bir görünmezlik attım ve kelle avcılarını gönderdim. Barbar kralımızın özelliği geldi. Şurada da bir koruyucu özelliği bastım. Arkadan kelle avcılarının desteğini veriyorum. Şu bölümde bir şifa büyüsü, merkezde de bir şifa büyüsü attıktan sonra kaya saçar X Y'yi bölümünü hemen dondurdum.
Gayet güzel gidiyoruz bu arada, maşallah diyelim. Baya bir ordumuz hayatta, kraliçeyi falan da hayatta tuttuk. Muazzam bir üç yıldız aldık gibi bir hava var. Ben o havaya girdim açıkçası. Bakalım arkadaşlar, kraliyetimizin daha anka kuşu özelliği var. Bu özelliğe bayılıyorum işte ya. Yani son zamanlarda açıkçası ben kazıcıdan çok anka kuşunu kraliyette daha çok kullanmaya başladım. Ve beni daha çok tatmin ediyor arkadaşlar. Muazzam bir ordu kalabalıklığımız var. Şuradan bir sinsi atalım. Abi koç binicileri baya bir hayatta ya. Efsane liginde kullanılır abicim. Gerçekten güzel. Normal biniciden bence daha çok, daha çok etkili. Yani bir şeyler fırlatıyorlar ediyorlar ama harbi hakkını veriyorlar arkadaşlar. Güzel. Evet, üç yıldızla başlamak beni çok mutlu etti açıkçası. Şu an için çok korktuğum gibi olmadı ama tabii düzenler de birazcık önemli. Bakalım sıkıntılı düzenler gelirse neler yapacağız. Evet, düzenimizde hemen analizlerimizi yapalım. Zehir kulesi dikkatimi çekti. E, monolit var, bomba kuleleri var. Sıkıntılı bir düzen. Püskürtücülerin o taraftan girmek sıkıntı. Alt kaya saçar çaprazından girmek de sıkıntı. Bomba kuleleri var. Mecbur hava savunmasının o noktadan gireceğim ve bu noktadan gireceğim için arkadaşlar. O zehir kulesi de var ya. Zehir kulesi tarafından girip dondursam mı onu düşünüyorum. Yani abi biz üstten girelim ya. Şöyle girelim, balonlarımızı attık, Zeppelin'i gönderdik. O bölümde bir kırmızı şöyle patlattım. Şöyle bir görünmezlik ve öfkemi attım. Çoklu indi bir. Şöyle bir görünmezlik daha, belediye de inecek. Oo, zehir kulesini de aldık. Muazzam oldu. Gerçekten muazzam bir görünmezlik daha. X-Yayını aldık. Zehirin içine girdi süper büyücüler. Canınız sağ olsun biraderim. Şimdi şöyle hemen e, sinsi desteği. Bu arada klan kalesini çıkartmam gerekiyor ya. Klan kalesi koç binicilere çünkü problem yaratır. Sinsiler temizliğe devam ediyor. Şuradan iç bölüme doğru zorlayacağım. Şöyle bir bebek ejder atalım. Yani klan kalesi kafamda deli sorular. Titan temizler diye bekliyorduk ama dışarı çekemeyince klan kalesi faktörünü birazcık korktuğum olacak gibi. Şu bölümden giriş sağlıyorum. Bu arada koç binicilerinde şöylemesine attım arkadaşlar. Koruyucu ve kraliyet desteği derken şöyle bir şifa büyüsü attım. Minyonlar geliyor. Şöyle bir dondurma atalım arkadaşlar. Ordumuz ilerlemeye devam. Haydi çocuklar biraz daha ileri. Şurada bir koruyucu özelliğini basalım abi. Çünkü gerçekten güzel bir nokta. Kraliçemiz için bir görünmezliğimiz var. Onu da belirtelim. Şöyle bir şifa büyüsü attım. Ee, koç binicilerinin koşu yoluna minyonu aldık. Monolitin olduğu bölümdeyiz. Şöyle kraliçeyi tekrardan görünmez yapıyorum. Şurada bir şifa büyüsü daha attım. Kelle avcıları desteğini gönderdim arkadaşlar.
Ee, kraliçemizin özelliğini bastık. Yine güzel gidiyoruz. Bir tane kaya saçar var. Onun dikkatini şuradan e, duvar kırıcılarla çekmeye çalıştım. Kraliyetimiz alır mı? Sanki alır diye bekliyorum. Anka kuşu da var. Kraliçe geliyor. Oğlum neler oluyor lan? ikide iki mi yapacağız? Gerçekten ikide iki gibi duruyor. Bakalım daha belli olmaz da. Kraliçe geldi. Anam kelle avcısını attım. Yetişebileceğim mi? Şuradan da bir kelle avcısı. Kraliyet ölmesin. Ölse de sıkıntı yok. Anka kuşu var. <laughs> Oğlum neler yapıyoruz lan? Koç binicisi sen bugüne kadar nerelerdeydin canı? Vallahi üç yıldız ya. Süre de yetti. Bütün savaşlar Efsane Lig'de bundan sonra koç binicisi mi? Kafalardaki soru işareti. <laughs> Evet, bir üç yıldız daha aldık. İki kişi izliyormuş bizleri. Kendilerine selam olsun diyorum. Tahminimce birisi Selim, birisi de Emrullah. Daha demin aktiflerdi çünkü. Ee, savaşı da görmüşlerdi. Evet, ikinci savaşta da üç yıldız aldık. Devam edelim. Yeni bir düzen, yeni bir saldırı arkadaşlar. Ama sıkıntılı bir düzen karşımıza geliyor belediye merkezde. O yüzden koruyucu özelliğiyle yollamak zorundayım. Koruyucu özelliğiyle yollamazsak problem yaşarız. Şimdi üst taraftaki kartal topunun oraları güzel gibi. Yani koruyucu özelliği olmadan koç binicileriyle neler yapacağız onu göreceğiz. Bakalım, bir de monolit var şurada ya. Oo, monolit mi alsak belediye mi? Belediye hakkımı kullanıyorum. Şöyle bir koruyucu özelliği basıyorum. Yaklaşıyorum. Evet, güdümlüleri aldık. Orada tahmin ediyormuş. Şurada indirdik. Bir görünmezlik, hemen bir öfke. Burada temizlik başlasın. Bir görünmezlik daha. Evet, belediye binasını şu an es geçtik. Görünmezlik büyüsünden ötürü ama e, aldık. Anam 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 zehirden eriyoruz. Şöyle bir görünmezlik attım lan, son anda döndü. Kaya saçarı alın diye atmıştım. Vur bir tane be vicdansız, vur bir tane. Yani var ya, sıkıntı oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan bir başlangıç yapalım o zaman. E, Titanımızı da göndereceğiz. Buz golemler gelin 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 gelin. Bekliyoruz. Şuradan Titanımızı atalım. Evet, Titan orayı keserken şuradan bir bebek ejder atıyorum arkadaşlar. Okçu kulesini yıkalım. İstedim ama oradan da kraliyet geldi sağ olsun. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan barbar kralla kraliçeyle başlayalım. İnşallah kral ve kraliçe ayrılmaz. Onu söyleyeyim. Buz golemlerle birazcık vakit kaybettik. Yapacağımız bir şey yok. Şuradan bir süper duvar kırıcı atarak devam edelim. Çoklu cehennemin olduğu bölüme girebilirsek kıyak olur. Duvarı kırdık. Ucundan kırdık. Şuradan bir kelle atalım abi.
Hızlıca kraliyeti temizleyelim. Tahminimiz tuttu. Barbar Kral yan tarafa kayıyor. Ben şuradan koç binicileriyle giriş yapıyorum. Kraliyeti de saldım. E, çünkü monolit Barbar Kralı yiyecekti. Şöyle bir hemen destek atalım ve kraliçeye de görünmezliğimizi kullanalım. Bir adet görünmezliğimizi arttırmıştık. Şöyle bir dondurma atıyorum. Merkeze gelen koç binicileri var. Bir şifayı hak ettiler. Arkadan da temizlik birimlerimi yavaş yavaş atıyorum derken koç binicileri güzel bir noktaya girdiler. Arkadan kelle avcısı desteklerini attım. Rakip kraliçeye doğru ilerliyorum. Çoklu cehennemler falan filan var. Yani bizim üç yıldız almamız zor ya. Gerçekten zor. Ee, kaya saçarları aldık. Şimdi Barbar Kral'ın oradayız. Koç binicileri temizliyor. Barbar Kralımız çıkabilecek mi? Ee, Barbar Kral diyorum ya. Kraliyet şampiyonu pardon. Yine kötü bir yüzdede değiliz. Üst taraftan temizlik yapmaya devam ederken şuradan da iki balon atalım. Evet, kraliyetimizin özellik kullanıldı. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten merkezde e, bir iki tane kaya saçar alabilseydim. Baktım kaya saçarın üstündeyiz ya, kenara atayım dedim. O sırada kenara atınca diğer X yayını görünmez yaptık. E, hepsi üst üste gelince de maalesef orada bir tane X yayını alamadık. Bir tane X yayı bile fark ederdi. Aslında koç binicileri güzel içeri de geldiler. Şifa büyülerini de destekledik. Koruyucu özelliği olmamasına rağmen üç alabileceğimiz bir saldırıydı ama işte kaya saçar alınamayınca bize birazcık dert oldu. Yine de kötü değil, yüzde seksen gibi bir yüzde almış olduk arkadaşlar. Kapanışımız da böyle olsun, ne yapalım? Evimize dön diyelim. Şimdi sizlere savaşlarımızı gösterelim. Maşallah savaş günlüğümüz cayır cayır yanıyor. Sonuncusu da üç yıldız olsaydı tatlı olurdu ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir koç binicisi saldırısı videosu oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.